Tunceli'de Dersim katliamını yaşayan onlarca kişi var. Uzun bir dönem bu kabusları hep rüyalarında gördüler. Bir bölümü bu anılarıyla göçüp gitti. Ama bir Yumoş nine var ki 90 yaşında ve dimdik ayakta. 15 yaşındaymış Dersim katliamına tanık olduğunda. İşte biraz önce bu nineyle konuştuk ve bize anlattıklarını getiriyoruz şimdi ekranlara.
Kimse gelmedi. Dedi o köyün içinde 80 hane vardı. Köyün içinde. O da tabi ordunun içindedir. Kendini kurtaramadılar onlar. Kaçamadı.
Kaçamadılar. Babanız ne yaptı?
Babamız da geldi, daha biz kaçtık ormana. Hepimiz de kaçtık. Ya tabi o mezra ya böyle mezralar gibi uzak mezraların kaçtı. Nasıl bu köyde bir 80 hane ev olsun, asker etrafında, o halay etrafında kaçamadılar. Kendini kurtaramadılar onlar.
Yani siz uzaktan böyle orman kenarından seyrediyorsunuz.
He, biz de kenarda seyrediyor. Halay kumandanı muhtarlara demiş ki hep halkı hepsini toplasına gelsinler buraya. Silah sahiplerini hepsini öldürmüşüz. O birleri de hepsini sürgüne göndeririz. İyi memleketlerine göndeririz. Gelsinler çiftlikleri veririz. Bu dağın başına burada ne var, niye aç kalırsınız, niye bir şeyiniz yoktur, köyünüz yoktur.
Verimli topraklara mı yollayacaklarını söylediler.
He, verimli topraklara götürürler bizi. Herkes toplandı geldi bir köyde Rovaik'te, bu Dinar başındadır. Rovaik'te topladılar oraya. Benim babam da dedi, anneme dedi biz de gidelim. Sadece ben de büyüktüm 15 yaşında. Benim bir küçük bacım vardı, böyle küçük, kucaktaydı da. Annem dedi ki yok dedi, o ki bu silah sahipleri götürmüş ağır makinenin önüne vermişler. Bizi de yok ederler, bize kandırıyor. Ben gelmiyorum dedi, çocuklarımı alıyorum yarın ormanda duruyorum dedi. Neyse o kapıyı anahtarla gitti, onlara katıldı babam.
Anneniz ve siz ormana gittiniz.
Ben annemle o küçük bacım kundaktaydı, kucağına koydu. İkimiz biz ormana gittik. Onları götürdüler. Gittik ormanın kenarında böyle baktık, düzlüktü. Bir düzlüğü doldurmuşlar. Hepsini ağır makineyi de hazırlamışlar ki daha yok edecekler. Bir de baktılar ki aşağıda bir atlı geliyor, bir harita elindedir. Harita havadadır. Alay kumandanı demiş, dur bakalım bu adam, bu süvari bizimdir geliyor. Harita elindedir, nedir, ne olacak hala. O zaman bizim bu Dersimliler, birisi kimisi ki biraz 5 kuruş parası vardı, biraz zengindiler. Çocuklarını kimisi Ankara'ya göndermiş, kimisi İstanbul'a göndermiş, okumuşlar. Aralarında talebeler de var. O
Öğrenciler de var halkın arasında.
halkın arasında öğrenciler de vardır. O adam haritayı götürmüş, o alay kumandanına Kavuşturmuş, okutmuş ki demiş, öyle bir yazmış ki sen şimdi burada bunları ağır makinenin önüne verdin. Bu köyü, o köyü yaktın. Başka köyler hep kaçıyorlar. Öyle et ki haberleşine her tarafa hangi köyün fermanı çıkmış, her köye bir alayı koy. Öyle et ki bir saniyede, bir dakikada hem dumanı kalksın o köyün hem de ağır makinenin önüne verir şu halkı.
Aynı anda.
Aynı anda, aynı bir saniyede, bir dakikada.